Hoş geldin. Mehmet Ali abi, Can benim çok yakın dostum.
Hoş bulduk.
Şu an Mehmet Ali Bey...
Selamünaleyküm abi.
Ama Can güzel hediye mediye atar mı ona göre?
Can, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Mehmet abi, Can da senin gibi milliyetçi bir kardeşimiz. Can, Mehmet Ali Bey'i biliyorsun.
Ne hediyesi abi?
Ne demek o ya?
Can bir şey söyleyeyim. Mehmet Ali Bey...
Abi ne hediyesi? Yayıncı demedin mi canım?
Aa.
Destekçi miyim ben? Güven?
Değil, dur bir dakika kanka dur. Turnike'de evet.
Abi yengeyle ne zaman evlendin ya sen?
İmam nikahımız var.
Ha iyi abi. Bir dahaki evlilik ne zaman olur?
Abdullah. 1,5 sene.
Abi artık değiştirme vakti geldi ya. Change of the change. Yani zamanı gelmedi mi abi?
Onlar birbirini seviyor. Yenge nasılsın?
Onun görevi geldi.
Yenge ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor alışveriş?
Alışverişi bak herkes biliyor. Alışverişi sevmeyen kadın var mı? Hemşire hanım siz seviyor musunuz?
Valla ben Onur Sermikçi olduğum için pek seninle muhatap olmuyorum. Kusura bakma.
Ha ben de şey değilim
Aa.
Neyi seviyor muyum?
ya.
Yenge.
Yaşlı adamlarla evlenmiyorum ben de.
Abdullah Kupanmış.
Aşk olsun yenge.
Neyi seviyor muyum?
Kusura bakma.
Beni sevmiyor musun sen yengeciğim?
Alışveriş.
Para için evlilik yapmıyorum ben de ya. Aşk evliliği seviyorum.
Ben alışveriş sevmiyorum.
Burada yapma, anladın mı?
Dur.
Bu pis bir adam ya.
Dur.
Öyle işte ya. Kanka şu ben gıcık oluyorum kanka bu yengesinden falan valla.
Yok yok.